İslam fukahası oruç 6 kısımdır diyor. Farz oruçlar, Ramazan ve kefaret oruçları, vacip oruçlar, nafile tutup bozulan oruçlar ve adak oruçları, vacip olanlar. Sünnet oruçlar, Muharrem'in 9-10. günü tutulan oruçlar. Nevruz günü oruç tutmak mekruh, İslam'da böyle bir şey yok. Bu adetler İslam'dan önce yaşanmış adetler. Geçen bayağı bunun kargaşalığı oldu adeta. İslam'dan önceki adetler ayaklarımızın altında olmalı. Allah katında yol, Allah katında din, Allah katında gidişat, inne dine indallahi İslam. İslam'dır. Ama biz uzun seneler hep tersi yüz, yüzü ters yapmışız li hikmetillah. Mesela ufak bir örnek isterseniz, zamanı cahiliyette selam tarzı günaydın, günaydın idi. Hz. Muhammed Mustafa'mız, hatta Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da selama tehiyye olarak zikretmiş. Bu eski cahiliye selamlarını bir tarafa itmiş, en güzel selam tarzını bize vaaz etmiş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Böyle bir kapsamlı selam tarzı ne bugüne kadar söylenilmiştir, ne bundan sonra da söylenebilir. Öyleyse var ise şayet bir gericilik, ilericilik ki bu da İslam'ı bozmak için, parçalamak için uydurulmuş kelimelerdir bunlar. Ne gericiliği var ne ilericiliği. Şayet bugünün insanın dediği gibi böyle bir gericilik, ilericilik varsa, selamun aleyküm diyenler ilericidir, günaydın diyenler zamanı cahiliyetten kalma selamı verdikleri için gericidir. Öyle bir mukayese gerekiyorsa. Ama bu mukayeselerin tamamı İslam'ı bölmek, parçalamak, tefrikaya sevk etmek için laf ebeliği olarak söylenilmiş sözler.
Geçerli hiçbir şekli yoktur.